Merhabalar. İki tane video attım. Birisi giriş, birisi Tanrı'nın var olup olmaması konusunda. Şimdi biraz daha açacağım. Eğer Tanrı'nın var olduğunu kabul ettiysek neler yapılması gerekiyor? Ya da Tanrı'nın varlığını kabul ettikten sonra, o soruyu sorduktan sonra ve Tanrı'nın varlığını kabul ettik. Ettikten sonra. Yani bu şöyle geliyor size. Ya Tanrı var. O zaman ben buna inanayım, şöyle yapayım, böyle. Bu var olup olmama süreci çok uzun sürebilir. Belki haftalarca, belki aylarca bu soru kafanızı meşgul edebilir. Ama diyelim ki bu süreçte bunalım geçirebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar şu an bu videoların hiçbirinde şey değil. Toplumlara ulaşalım. Milyonlarca insana ulaşalım. Hiç umurumda bile değil. Bir tane insana ulaşayım, iki tane insana ulaşayım yeter. Bu sorular dinlesin. Zihnini açsın. O arkadaki gerçekliği bulsun. Kendisini bulsun. Benim için yeterli. Hayatım boyunca da böyle oldu yani. Bir kişiye, iki kişiye, üç kişiye yardım etmek. Hayatta birilerine dokunabilmek. Yanlışlarıyla, doğrularıyla, artısıyla, eksisiyle birilerine dokunabilmek istedim. Bu videolar da onun için bir iki kişiye belki. Şimdi bu soruyu sorup da bulduktan sonra var dedikten sonra tanımlamayı yaptıktan sonra da bunlar dediğim gibi çok uzun sürebilir. Yani uzun yıllarınızı alabilir. Yani ben 26 yaşındayım. Anlatabiliyor muyum? 26 yaşındayım. Hala serüvenin içerisindeyim. Yani bir serüvenin içerisindeyim yani. Sizin de böyle olur. Bazen olur. Bazen sorunuzun cevabı değişir. Her şey olabilir. Yani buna takılmayın. Ama varlıktan sonra da bunun var olduğunu kabul ettikten sonra da bazı süreçler geçiriliyor. Tanımlamayı da yaptıktan sonra her şey tamam. İşte sorun olan şey oradan sonra başlıyor. Var olduğuna inandırdığın Tanrı'ya ya da evet Tanrı'ya ya da siz ne istediğiniz koyduğunuz ismini bilmiyorum. O olduktan sonra buna göre yaşayıp yaşayamayacağın. İşte asıl temel sorun bu zaten. Yani süreci geçirdim. Tanımlamalarını yaptım. Araştırmalarını yaptım. Başka tanrıları okudum, başka dinleri okudum, başka insanların tanrı tasarrufunu okudum. Her şey okey. Tamam mı? Oturttuğunu koydun önüne. Bunu nasıl yapacaksın işte?
Bu var olan Tanrı'ya göre yaşayıp yaşayamayacağın. Önemli olan o nokta işte. Sıkıntılı olan orası o. Eğer bunu yapmak istiyorsan o temelin çok iyi olması lazım. Ve diğer bilincinde olman gereken şey de şu. Bazen yapamayacaksın. Bazen olmayacak. Bazen bedeninin arzuları, bedeninin o istekleri, isteçleri seni zorlayacak. Burada Zeki Demirkubuz'un yönetmen biliyor musun bilmiyorum da Kader diye dizisi filmi var. O şey Haluk Bilginer falan oynadılar. Daha doğrusu onda oynamadı ya. Haluk Bilginer Kader'den sonra Masumiyet miydi? Öyle. Onda bir şeyler oynadı işte. Zeki Demirkubuz'un şeyi var. Çok istememe rağmen, çok arzulamama rağmen istemiyorum. İstemiyorum. Yapmak istemiyorum, etmek istemiyorum. Buna döndürmeniz lazım olayı aslında. Eğer bunu yaparsanız çevrenizdeki insanlardan, siz de o etrafınızdaki insanlardan farklı olmaya başlarsınız. Yönetilen değil, yöneten olursunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın. En önemlisi kendi zihninizdeki Tanrı. Zaten şundan da emin olun. Yani şöyle şey değil mi diyeceksiniz ya, milyarlarca tanrım olacak. Öyle değil arkadaşlar. Zaten sizin inandığınız, kendi zihninize serüven olarak bulduğunuz tanrıyla bu süreçleri yapıp da başka bir insan aynı tanrıyı bulur. Tanrı'nın kapısı bir taneye çıkar yani. Milyonlarca tanrı çıkmaz. Anlatabiliyor muyum? Milyonlarca tanrının çıkmasının sebebi ne biliyor musunuz? Başka insanların zihnindeki tanrıları okuyup saçma salak yorumlamalarından dolayı. Bakın yorumlamak diyorum. Araştırmak, zihninden gidip de şey yapmaktan bahsetmiyorum. Yorumlamaktan bahsediyorum. Bir şeyi yorumlamakla onu bulmaya çalışmak arasında dağlar kadar fark var. Dağlar kadar. Yani inanılmaz farklılıklar var. Orada kelimeyi yanlış anlar, bunu cartını yurtunu yanlış anlar, bir şeysini yanlış anlar, şununu bunu yanlış anlar. Olmaz. Ama kendi zihninden milyarlarca insanı koyun, kafese koyun milyarlarca insanı. Düşünün deyin sadece. Sadece empoze ederek düşünmelerini sağlayın. Herkes aynı tanrıyı bulur. Eğer bedenin Kirinden arınabilirlerse. Bedenin kirinden ayrılamazsa zaten sıkıntı zaten. Zaten bakın dinlere bakın, bütün dinlere bakın. Dinler genelde aynı minvaldelerdir. Sıkıntı nerede çıkar? Yorumlama biçiminden çıkar işte. Başkalarının anlattığı Tanrı'yı kendi tasavvuruna koymaya çalışıyor. Tembellik yapıyor. Tanrı'yı bulmuyor. Bu da başka bir Tanrı'yı ortaya çıkartıyor. Yani başka bir dinin ekolünü çıkartıyor. Bütün hepsine bakın arkadaşlar yani. O mezheplerin çıkmasının sebebi, farklı farklı din algılarının çıkmasının sebebi budur. Yani bunun başka bir sebebi yok. Siz de şimdi gidip kimi okusanız ya, bir Ebu Hanife'yi okuyun. Tamam, bir de Hazreti Şafii okuyun. Gidin Maliki okuyun. İşte gidin Ortodokslu okuyun falan filan. Siz farklı yorumlamaya başlayacaksınız. Lan bu burada böyle demek istememiş aslında. Şu şurada böyle demek istememiş aslında gelecek o da. Bunun sebebi de zihninize binlerce şeyin gelmesi. Binlerce şeyin gelmesi. Benim ilk başta dediğim şey zaten buydu. Her şeyi unutacaksınız arkadaşlar. Her şeyi. Eğer gerçek olarak düzgün bir şekilde bir şeyleri yaşamak istiyorsanız, hayattan zevk ve mutluluk almak istiyorsanız, parantez içinde kendi cennetinizi yaşamak istiyorsanız, cenneti dünyada yaşamak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Cennet cehennem konusunda belki gireriz bugün. Pek dinler, yani şu din bu din hakkında konuşmak istemiyorum. Benim buradaki tek amacım, tabii ki de sağından solundan işte isimler falan veriyoruz falan filan. Benim buradaki tek amacım arkadaşlar, tek ama tek amacım varlığınızı başkalarına göre şekillendirmemeniz. Başkalarının düşüncelerine göre şekillendirmemeniz. Yoksa yorum yaparız. O da bizi benim dediğim şeye götürür yine. Algılayışımızın farklı olmasından dolayı, sağdan soldan duyduğumuz şeylerden dolayı bu burada aslında bunu dememişti. Bu burada bunu yanlış yapmış falan deriz. Yani bundan hiç gerek yok. Bunların hiçbirine girmeyeceğim. Bu videolarına girmeyeceğim. Siz bunu yaptıktan sonra konumuza gelelim ya. Siz bunu yaptıktan sonra varlığı bulduktan sonra bir de yaşamaya çalışma serüveniniz var. Bu yaşama serüveninde Asla şeyi düşünmeyin. Ben yapamıyorum. Ben edemiyorum. Olmuyor. Asla bakmayın. Çünkü geldiğiniz, yaşadığınız toplumdaki o bilgileriniz var, alışkanlıklarınız var, şununuz var, bununuz var. Bu alışkanlıklar bittikten sonra, yani bunları yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş hayatınıza çıkarttıktan sonra bu olabilecek bir şey. Bazen kendi potansiyelinizi 30 yaşında bulursunuz. Bazen 50 yaşında bulursunuz. Bazısı 60 yaşında bulur, 70 yaşında bulur. Tolstoy bilmem kaç yaşında bisiklete biniyor. Anladın mı? Salvador Dali miydi? Başka bir tanesi miydi? Bir ressam mıydı? Mesela Leonardo da Vinci diyeyim. Leonardo da Vinci keşfedilmemiş bile misal. Anlatabiliyor muyum? Ya da ne bileyim şu an çok önemsediğimiz bütün bilim adamları neredeyse aforoz edilmişler toplum tarafından. Ya da peygamberler ya toplum tarafından yok edilmiş, yok edilmişler. Değeri bilinmemişler. Sizin de değeriniz bir yerde bilinmeyebilir. Önemli olan işte kendi içinize dönmeniz. Kendinizi, kendinize bilmeniz. Eğer kendinizi kendinizle bilmezseniz işte o zaman sıkıntı yaşarsınız. Ama dediğim gibi buradaki ilk amacımız o tanımlamayı bulduktan sonra, zihninizi diğer şeylerden çıkarttıktan sonra o inşa ettiğiniz ya da o temelini oturttuğunuz binanın üstüne kendinizi inşa etmenizdir. Bunu yaptıktan sonra hayata devam edeceksiniz. Tanrı'nın varlığı konusunda da budur. O inandığınız Tanrı'ya, inşa ettiğiniz Tanrı zihniyetine fiiliyat olarak gerçekleştirmenizdir. Eylemsel olarak gerçekleştirmenizdir. Eylemsel olarak gerçekleştirdiğiniz zaman tam olarak var olmuş olursunuz. Bu şekilde. Serüveniniz de var olduğunu inandığınız şeyin serüvenini de Büyük bir şekilde inşa ettiğiniz o serüvende de bazen düşüp, bazen düştüğünüz yerde kalıp, bazen de o düştüğünüz yerden yükselebilirsiniz. Ama hiçbir zaman hiçbir zaman pes etmeyin. Ve dediğim gibi o ilk yapı taşını çok sağlam oturtturun. Özünüzü de hiçbir zaman kaybetmeyin. Kendinizi bedensel olarak değil, bakın bu çok önemli. Bedensel olarak değil, ruhen, o arkadaki seste, o arkadaki seste var ya, ne zaman iyi hissederseniz onları yapın. Dua etmek istiyorsanız, var ettiğiniz Tanrı'ya dua etmek istiyorsanız zamanı yoktur. Şu vakitte şurada yapacağım diye bir şey yoktur. Her şekilde yapabilirsiniz. Şu şekillerde, vakitlerde namaz kılacağım ya da şu vakitlerde ibadet edeceğim demeyin. Böyle bir şey yok. Her an ibadettir. Her an. Anlamını bilmediğiniz bir şeyler okuyarak ibadet edilmez arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Tanıdık geldim bilmem ama anlamını bilmediğiniz dualarla ibadet edilmez. Niçin yaptığınızı bilmediğiniz bir şekilde ibadet edilmez. Ya da ibadet, Tanrınızda ibadet varsa işte. Gecenin ikisinde de kalkıp ibadet edebilirsin. Günde bir kere de edebilirsin. Anlamsız şekilde ritüelleştirerek, ritüelleştirmeyi doğru söyledim bilmiyorum da, ritüelleştirerek bir şeyler yapılmaz arkadaşlar. Ritüel ritüeldir anasını. Ritüel ritüeldir yani. Bu saçmalıktan ibarettir yani. Bir şeyleri ritüelleştirince o olmuyor. Anlamsızca şu sigara paketini kaldırdığında bu sigara paketini sadece kaldırmış olur. Başka hiçbir şeye yaramaz yani. Öylesine şu masayı öylesine bir silmekle silmiş olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyleri ritüelleştirmeyin hayatınızda. Görevleştirmeyin. Yapmak istediğiniz şey için yapın.
Bir şeyleri gerçek anlamda isteyerek, bilerek, anlayarak yapın. Bir şeyleri anlamadan, dinlemeden, etmeden, şuradan buradan bir şey olmaz. Hayatınızda da hiçbir şey olmaz. Gitmez yani, ilerlemez. O inşa ettiğiniz şeyi, algılayışınızı, yapın, Tanrı varlık algılayışını isteyerek bilinçli şekilde yapın. Eğer ki bilinçsiz bir şekilde yaparsanız, başka zihindeki tanrıları yaşarsanız, başka zihindeki dinleri yaşarsanız hiçbir yol kat edemezsiniz. Hiçbir yerde kat edilmez yol. Bir toplumun sade, sıradan, basit görev adamından biri olursunuz. Başka hiçbir şeye yaramazsınız. Size arada bilincinizi uyuşturacak şeker verirler. Pornografi verirler. Ondan sonra saçma salak filmler verirler. Uyku verirler. Tembellik verirler. Okul verirler. İşe gidip gelme verirler. Para verirler. Sizi böyle böyle yavaş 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 uyuştururlar. Bir bakmışsınız yok olmuşsunuz. Kendinize var ya şu soruyu sormanıza bile izin vermezler. Lan ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum yani? Bu hayatta ne yapıyorum yani? Niçin buradayım? Bu soruyu sormanıza bile izin vermezler. Halbuki insan en temel sorusu bu, biliyor musun? Ben neyim abi? Ben ne yapıyorum lan burada? Demektir yani. Yani bunu yapmadan, etmeden bunu izin bile vermiyorlar. Bakın bir serüveninize bakın, hayattaki serüveninize iyi bakın. Okul. Lan neye okula gidiyorsun lan? Sana ne öğretiyorlar okulda? Bir süreden sonra sana ne öğrettiklerini de bilmiyorlar. Bir süreden sonra sana niçin bunu verdiklerini de bilmiyorsun. Lan senin hiçbir resimle alakan olmaz. Senin yeteneğin yoktur. Resim çizdiriyor abi sana. Lan resim çizemiyorsun amına koyayım. Çizemiyorsun yani. Yapamıyorsun amına koyayım ya. Müzik ulan müzik söylettiriyor sana. Adamın sesi kötü.
Adam 100 kilo koşturmaya çalışıyor adam. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Adama uygun değil ki. Düşünün bakayım yani. Ondan sonra size ne veriyorlar abi? Okuldan sonra iş veriyorlar. Hiç mutlu olmadığınız işler yapıyorsunuz. Zorunlu olarak yapıyoruz yani. Niye? Parasal olarak bizi kendilerine hapsetmişler. Ya arkadaşlar, parayı dünyadan bir çıkarttığınızı düşünsenize ya. Bir parayı dünyadan çıkartın yani. O insanlar dediğim gibi kendini inşa etmiş insanların olduğunu düşünün bir dünyada. Anladın mı? Yemek yiyeceksin, yatacaksın, kalkacaksın. Altı üstü yemek yiyeceğiz ya. Altı üstü bir yerlere gidip gezeceğiz yani. Bunun için saatlerce sizi çalıştırıyorlar arkadaşlar. Saatlerce çalıştırıyorlar yani. Yani dediğim gibi bak serüveninizi anlatıyorum. Belki bu başka bir konuda videoda tam serüven olarak yapabilirim. Serüveni anlatıyorum. Doğuyoruz. Doğduk. Ailemizin etrafımızdaki insanların bize anlattığı şeylerle büyüyoruz. O da büyümek denirse ki onlar da zaten neyi ne kadar biliyor, onlar da o da iyi, onu da bilmiyoruz. Hele Anadolu kültüründe. Neyse doğduk baba. Büyüdük, gidiyor ileri. Okula geldik. Kaçtan kaç okula gidiyoruz? Hı? 8'den 5'e kadar okula mı gidilir? Küçücük çocuk. Geldi anneden babadan azar işit. Biraz yemek ye yat. Hiçbir şey yapmamız. Hiçbir şey yok yani. Hayal dünyanda bir şeyler kur. Saçma salak sana davranışlar insanlar. İyi geçtik, oraya da geçtik. Sonra lise, ortaokula geldik. Aynı şekilde. Öğretmenden azar işit, babandan azar işit, ailenden azar işit, sağdan işit, soldan işit, şundan işit, bundan işit. Gittik baba. Liseye geldik. Lisede ergenlik, cart, curt, şu, bu. Yok dopamin, yok şu, yok TikTok, yok Instagram, yok cartta, yok da curtta. Onlarla uğraştırdılar bizi. Geçtik baba. Üniversiteye geldik. O yeni farklı ortamlar, şunlar, bunlar, cartlar, curtlar. Geldin 25, 26, 27, 28, 30, 40, 50. İş yaptırdılar sana. Niçin çalışıyorsun aga? Bana bir söylesene niçin çalışıyorsun yani? Yemek yemek için. Barınmak için ya. Lan senin zaten temel ihtiyacın var zaten.
Anladınız mı? Demek istediğim şey şimdi. Yani temel ihtiyacın olan şey için seni 8-9 saat çalıştırıyor ve sana bunu vermek zorundalar zaten. Yani devlet bunu zaten, devlette yaşadığın bir devlet varsa ki onlara da değiniriz. Onlar çok da teferruatlı bir sürü konu var. Düşünsenize aga. Yani bir düşünün bakayım. Yani saçmalığa bakar mısın? Seni yemek ve barınman için, sadece yemek yemek ve barınma ihtiyacını karşılayabilmek için seni köleler gibi çalıştırıyor ve zihninin bir şeyler düşünmesine izin dahi vermiyorlar. Bu o kadar çok olmaya başladı ki insanlar sırf buna uyanmasın diye, ulan bunlar şimdi 8-9 saat çalıştırdık. Lan bunlar şimdi düşünürler mi acaba bir şeyleri dedikleri için de telefonu icat ediyorlar. Bilgisayarı icat ediyorlar. İşte Instagram, TikTok koyuyorlar. İşte senin arzularına, isteklerine göre, bedensel ihtiyaçlarına göre videolar yığdırıyorlar önlerine. Böylece devam ediyor hayatın işte. Ve böyle devam ediyor zaten. Yani ne denebilir ki? Temellerine bak aga. Ya temellerine bak. Temellerine kendi tasavvurları. Kendi inanç tasavvurları. Arkadaşlar, dinleri topluluklar yaşar, kişiler yönetir. Toplum, bir daha söylüyorum. Dinleri topluluklar yaşar, kişiler yönetir. Bütün dünya düzenindeki krallara, başkanlara, cartlara, curtlara bir bakın. Soy ağaçlarına bakın nerelere gidiyor. Nerelere gittiğine iyi bakın yani. Bunlar sıradan basit şeyler değil. Yani bu uyanış yani bir söz vardır çok severim. Bir uyanık bütün uyuyanları uyandırmaya yeter. Olur mu olmaz mı onu bilemem. Belki birileri uyanır. Arkadaşlar, tasavvur dediğimiz şey, bilinçli tasavvur dediğimiz şey bir insanın kendisini bulmasıdır.
İnandıysanız inancınıza göre yaşayacaksınız. İnanmadıysanız inanmadığınıza göre yaşayacaksınız. Bunun arası ortası olmaz. Ortası olursa da yok olursunuz. Bunu uzatmayacağım. Bunu niçin anlattığımı tam olarak algılamanız için söylüyorum. Dediğim gibi sağdan soldan. Şimdi bunu ilk baştaki videoda koyabilirim. Hiç gerek yok. İzlesinler, izlemesinler. Olay bu şekilde arkadaşlar. Diğer videomuzda ne olacak? Diğer videomuzda da inanmayanlar, yani Tanrı yoktur diyenlerin serüveni nasıl olur? Genelde. Ha, bu arada ikisini böyle arada derede anlatıyorum. Bunu nasıl biliyorum? Serüvenim bu arkadaşlar benim. Yani yaşam serüvenim bu. Ben yaşadığım şeylere, deneyimlediğim şeyleri, gördüğüm şeyleri. Merak duygusu vardır az çok. Sağa sola gittik, dolaştık, geldik. Bir sürü şey yaptık. Gördük, geçirdik. Algıladım. Çok şey algıladım. Çok şükür. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın.